Merhaba. Övgü dizmek kolay. Altan Öymen'in gazeteciliğini olumsuz eleştiremem. Ama CHP hizmetinde bence yetersiz kalmıştır. Atatürk'ün emaneti CHP, Baykal'ın elinde 1995 seçimlerinde zayıf, 99 seçimlerinde ise baraj altında kalmışken ve Altan Bey bir şekilde genel başkan olmuşken Baykal'ın partideki ağırlığına son vermeliydi. Bu konuda gerekeni yapmadı, yapamadı. Faturasını milletçe ödüyoruz. Bir partinin asıl görevi iktidar olup milletimize en iyi hizmet etmektir. Partiler genel başkanların çiftliği değildir.